Türkiye'nin toptan kadın giyim firması üretici Kazee firmasına herkese tekrardan merhabalar. Bugün de sizler için birbirinden güzel, kısa ve uzun taşlı yağmurluklarımızı göstermek istiyorum. Hemen ilk modelimizi ben kendi üzerime giydim. Yağmurluklarımız genellikle kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz veya kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli beden aralığında. Benim üzerimdeki beden kırk iki. Siyah rengini giymeyi tercih ettim sizler için. Bağlayarak kullandım. Sizler dilerseniz ön açıkta kullanabilirsiniz. Cep detayın üzerinde full taş işleme detaylarını, kemerimiz üzerinde de aynı şekilde kol bölgelerindeki fiyonklarımızda ve arka bölgesinde hem ense bölgesinde hem de kemer kısmında fiyonk detaylarını, taş işlemelerini görebilirsiniz. Bu ürünümüzün beden aralığı kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz ve iki renk seçeneğimiz mevcut. Bej ve siyah olarak. Ürünümüzün diğer renginde de ürünümüzün kendi ana renginde taş detayları olduğunu görebilirsiniz. Videomuza ilk defa denk gelen müşterilerimiz için kadın giyim üzerine satış yapıyoruz. Çeşitlilik, renk, beden, yelpazemiz oldukça geniş. Bu ürünümüzün tek renk seçeneği bordo, oldukça güzel. Hem boncuklu hem ürünümüzün renginde taş detaylı, pile detaylı. Yine aynı şekilde kemer detayını bağlayarak kullanabilirsiniz. Fermuarımız ve kapşonumuz bulunuyor. Beden aralığı olarak kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli beden şeklinde bu ürünümüz. Zaten renk seçeneklerimiz varsa sizlere renk seçeneklerimizle birlikte gösteriyor olacağız. İnternet sitemiz toptan olarak w w w nokta kazee official nokta com nokta t r şeklinde. İnternet sitemizden tüm ürün gruplarımızı görebilirsiniz. Yağmurluk, triko, gömlek, pantolon, etek, basic grubumuz, eşofman takımlarımız, yağmurluklarımız, kabanlarımız. Toptan ilgileniyorsanız eğer aynı zamanda beğenmiş olduğunuz ürünlerin ekran görüntülerini alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasına gönderirseniz de serilerimizin kaçlı olduğunu, bulunduğunuz şehre veya ülkeye ürünlerimizi kargolar aracılığıyla nasıl gönderebileceğimizi, en az kaç seri almanız gerektiğini, ödemeyi nasıl yapabileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeleri sizler için sağlıyor olacağız. Bu ürünümüz desenli, dijital baskılı olanlarından bir tanesi, kapşonsuz, önlü arkalı baskı detayımız, fermuar detayımız ve taş işlemelerimiz bulunuyor. Sizler de kendi firmanız için sayfamız detaylıca inceledikten sonra ürünlerimiz hakkında detaylıca bilgi alıp siparişlerinizi verebilirsiniz ve aynı zamanda her gün sizler için düzenli olarak tanıtım yaptığımız Instagram sayfamız bulunuyor. Kazee Official. Telegram sayfamızdan da manken arkadaşlarımızın üzerinde ürünlerimizi giymiş halleriyle görebilirsiniz. Kazee nokta com nokta t r Instagram sayfamızdan da ürünlerimizi takip edebilirsiniz. Leopar görünümlü bir diğer ürünümüz beden aralığı olarak kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz bu modelimiz. İki renk seçeneğimiz bulunuyor. Mor siyah ve saksiyah şeklinde. Büyük beden, küçük beden Mağazamıza gelerek de alışveriş yapabilirsiniz eğer Türkiye İstanbul'a yolunuz düşerse. Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No dört şeklinde. Benim ismim Selen. Geldiğiniz zaman da sizlere yardımcı olmaktan büyük memnuniyet duyarım. Son modelimize geçiyorum. Hemen bu ürünümüz de yine çok beğenilen modellerimizden bir tanesi. Türkiye içerisinde de en gözde toptan kadın giyim firmalarına ürünlerimizi gönderimlerini sağlıyoruz. Pek çok şehrimize. Dünyanın da dört bir yanına ürünlerimizi toptan gönderiyoruz. Kırgızistan, Kazakistan, İran, Azerbaycan, Arap ülkeleri, Bulgaristan. Sizler de eğer toptan ilgileniyorsanız bizimle iletişime geçerek ürünlerimiz hakkında daha detaylı sipariş bilgi alıp siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Bugün sizler için yağmurluk grubumuzu tanıttık. Hem YouTube hem Instagram çekimlerimize sizler için devam ediyor olacağız. Yine farklı bir grubumuzda, farklı videomuzda görüşmek üzere.